Merhaba arkadaşlar. Bugün Balıkesir halkına bize komik ya da duygusal anlarını anlatmalarını istedik. Ee, bazı duygusal anlar yaşadık. Gerçekten çok, çok etkilediler. Ee, tabii onun için bazı e, eğlenceli anları da oldu. Ha dediğim gibi duygusal bağımdan gerçekten bizi çok etkileyen anılar oldu. Onu zaten sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar bir de şu videoya gerçekten sağlam bir like ve sağlam bir izlenme gelirse eğer başvurduk mezarlık için. Mezarlık videosu yakında gelecek sizde. Yani şu an mezarlık videosu için belediyeden belge bekliyoruz. Belgeler en kısa zamanda elimize geçer geçmez video sizlerle olacak. O videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya bastıralım ki o videonun istediğinizi bilelim. İyi seyirler. Duygusal bir anlatma şansım var.
Duygusal anlamda. Şimdi bir tane çocuk var bizim okulumda. Her seferinde ben ona şans veriyorum ve beni dokuz kere, tam tamına dokuz kere farklı kızlarla aldattı.
Bak.
Bak ben çok senin buradan amına bip demeyi unutma. Eğlenceli anım.
Nasıl hissettin o sırada?
Çok kötü hissettim ya, düşünsene dokuz kere her seferinde tekrar tekrar başa sarıyorsun. Sen diyorsun ki bu sefer oldu. Yine aynı kız oldu.
Niye her sefer aynı kişiye dokuz defa şans vermek şansı verdin?
Seviyorsun.
İşte bak böyle boynuzlanıyoruz.
Dokuz kere boynuzla.
Bak sana boynuzu var. Yayınlanmamda evet. Yayınlanmamda
İzleyebilirsin. Onu izle. İzle, seni buradan amına
Merhaba gençler. Nasılsınız? İyisiniz. Gençler bana komik ya da duygusal bir anınızı lan. Merhaba gençler, nasılsınız? İyisiniz? Gençler bana komik ya da duygusal bir anınızı anlatır mısınız? Senden başlayalım.
Bugün ne oldu biliyor musun? Şimdi e, teyzemden şalvar almış, tamam mı yani?
Evet.
Ondan sonra ben de dedim ki dün heveslendim. Dedim ki yarın dedim bunu giyelim gidelim dedim. Buraya gelelim dedim. Ondan sonra sabah ben kendimi beğenmedim. Bunlar da dedi ki sen işte güzel giyiniyorsun, biz şalvarla giyiniyoruz dediler. Bunlar beni dışladılar. Ondan sonra ben ağladım.
Vay kardeşler vay.
Evet, salaklar beni dışladılar. Sonra ben çok ağladım ağladım. Sonra bunlar vicdan azabı çekmiş, beni sonra aldılar. Tabii ben de yine havalı havalı geldim.
Aga be. <laughs> Evet, senin var mı duygusal bir anın?
Var.
Ya da eğlenceli bir anın.
Havalı bir anı.
<laughs> Hangisini anlatmak istiyor? Havalı ya da duygusal?
Havalı bir anı.
Havalı anılar.
<laughs> Bir gün okuldayız.
Evet.
Ee,
Hava geliyor bak ona göre. Balon şişecek. <laughs>
bir gün okuldayız. Okula gittim işte derse girdim. Annem beslenme koymuş.
Evet.
Beslenmemi yiyordum. Sonra okulun bir kekosu sınıfın oradan bir bana bakıyor.
Okulun bir kekosu yalnız. <laughs> Dikmiş gözünü bile kıza bakıyor. Bak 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 bak. Evet.
Ondan sonra e, erkek arkadaşım vardı. Arkadaşım, kankam.
Kanki. Evet.
Ee, evet ondan sonra e, çocuğun adı Arda'ydı. Arda'ya şey işte
Ee, neyse. Tut. Anladın sen. <laughs> Anladım beyefendi.
ne bakıyorsun falan dedi. İşte e, yan taraftan bir sınıf arkadaşım vardı gene Almina'ydı adı. Almina işte herkes çıktı okuldan artık çıkışına <laughs> geldik.
Evet. Çocuğa bir girmişler az.
Ben bir şey daha diyebilir miyim?
Tam dersi. Evet.
Çabuk anlat hadi merak.
Çıkışına geldik. Ondan sonra Almina geldi yanıma dedi. Kanka dedi bu çocuk seni çok beğenmiş, çok seviyor dedi. Sonra dedim ne yapabilirim? Ondan sonra çık bununla dedi. Sonra, ne alaka?
Çocuğa koşmuş aşkı. <laughs> Ee.
Kanka dedim erkek arkadaşım var dedim. Farkında mısın dedim. Kanka ben seni ayırırım dedi. Neyse biz bununla ayrıldık. Çıktık. İşte iki üç hafta oldu falan. Ee, ondan sonra çocukla biz küsmüştük. Çocuk işte bir gün okula gidiyordum gene. Çocuk e, pankartlarla okulun şeyine, okulun girişine pankartlarla seni seviyorum Aygül özür dilerim.
Ah be, parkatlar da okulun girişine kızın ismini yazmışlar, sen yaptın mı hiç?
Ne oldu biliyor musun? Benim sevgilim vardı tamam mı?
Ne oldu?
İki ay önce biz bununla çok ciddiydik. Ondan sonra bunun üç buçuk yıllık sevgilisi varmış tamam mı?
Böyle işte. Kim kullanıp <laughs> Oğlum ya tutmuş.
Bana dedi ki her yerden her yerden engelledim dedi. Dur her yerden <laughs> engelledim dedi.
Evet.
Ondan sonra ben de tamam dedi, ben buna inan güven, ben saf inandım güvendim. Sonra biz bununla bir ayrıldık ama ben anası ağlıyor falan der. Tabii ki de ağlamadım. Ondan sonra bana bir haber geldi. Neymiş? Sözlendi bu.
Geçmiş olsun aga.
Allah belasını versin onun.
<laughs> Tamamdır. Merhaba kardeşim, nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim abi. Vallahi şükür.
Nasıl gidiyor hayat?
Abi iyi idare etmeye çalışıyoruz ya.
Bize e, başından geçen duygusal ya da komik bir anını anlatır mısın?
Abi bir gün yetmiş beş parkında oturuyordum. Hani otururken bir arkadaş geldi itti beni. Hani sonra bu on, on beş ağzıma yanlış bir küfür çıktı yanlışlıkla. Hani düşerken herkesin illaki olur.
Yani sonuçta canın acıdı.
Sonra
Canın acıdığından dolayı da kendi tutamadın, bir patladın küçük de olsa.
yani refleks olarak sonra bu arkadaş geldi on, on beş kişiye yakın arkadaşını topladı yanına. Sonra hani arka mahallede geldi dövdü. Hani abi bunun olmasını istemiyoruz ya. Hani herkes arkadaş sonuçta. Hepimiz insanız. Ya bunun bitmesini istiyorum abi hani.
Yani insanlar konuşarak da anlaşabilir değil mi? Her şey böyle kavga dövüşe meyilli kalmaması gerekiyor.
Abi zaten hani her şeyi kavgayla çözmeye çalışan insan büyümüş insan değildir yani. Kendi büyümüş olsa da beyni büyümez abi. Hani hepimiz arkadaşız sonuçta burada.
Doğrudur kardeşim, sonuçta sen canın yanıyor. Hani her her e, evlat bir kuzudur. Her hepsi hepsi aslında bir anne kuzusudur. Hani her, herkesin canı nasılsa annesi için yerin de canı öyle.
Yani abi benim de annem ağlamasın, onun da annesi ağlamasın. Yani bunu konuşarak da çözebiliriz. Yani her şey kavga değil sonuçta.
Doğru diyorsun kardeşim, çok haklısın. Hani gerçekten de öyle. Her şey kavga dövüş değil. Kardeşim senin var mı böyle komik, duygusal?
Ee,
Pek bir olay geçmediği için başımdan anlatacak pek bir şeyim yok açıkçası.
Sen hep böyle saf mı yaşadın? <laughs> Hiç mi bir şey yaşadın?
Açıkçası evet. Yok.
Tamam. Tamam.
Ben normal düz bir hayat yaşıyorum.
Yayınlamamda sorun var mı?
Benim için problem yok.
Yok abi, sıkıntı yok.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim, çok sağ ol. Kardeşim bize duygusal ya da komik bir anını anlatır mısın?
Duygusal söyleyeyim, sevgilim beni aldatması.
Ne zaman yaşandı bu olay? <laughs>
Ya iki üç gün falan oldu. En yakın arkadaşım da beni aldattı.
Oo, yakınmış. Uf, en yakın arkadaşı.
Üç bir olay. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ne yaptın peki yani duygu olarak neler hissettin?
İçime gömdüm. Öyle bir insanım, her zaman öyleydim.
Hala seviyor musun?
Hala seviyorum.
Allah şükür, siz nasılsınız?
Biz de iyi, çok sağ ol abi. Abi bize komik ya da e, eğlenceli bir rüyanı anlatır mısın?
Eğlenceli bir rüya, ben bir rüya görmüştüm.
Evet abi.
Kızı da seviyordum gerçekten ama seviyordum.
Kızı gerçekten seviyordun.
Yani öyle anlatayım ki bu kadar seviyordum. Beni, beni sevseydi yani dünyalarda yıkıtıyordum başına. Ne olsa ne olsa olsun dedi.
Ha, kız için dünyaları yıkardın. E şu an kız nerede?
Ben kıza da dedim bu elimi tutuyorsun dedim ya bırakma dedim ya tutma dedim. Sana dedi yok dedi ben bırakmam seni dedi. Sana da bir gün gittim yanında beş sene falan beraber geziyorduk, geziyorduk, oturuyorduk. Sana bir gün gittim dedi seni sevmiyorum dedi. Sana ben de dedim iyi tamam dedim. Giderim dedim hatta bile bak dedim beni sevmiyorsun giderim böyle peşimde de bile bakmam dedim. Sonra tamam git dedi. Ben de gittim çekildim gittim. Sonra o başka biriyle evlendi. Sonra ben de kimseni daha daha öyle kimseni sevmemişim de sevmiyorum da.
Adamın gözü doldu lan. Hala seviyor musun peki?
Onu hala seviyorum.
Şu an nerede? Biliyor musun?
Şu an İstanbul'da yaşıyorum.
İzmir'de mi lan? Allah yardımcı olsun abi. Buradan ona, ona söylemek istediğim bir şey var.
Tek şey var sağlığını istiyor. Her gün Allah ona yardımcısı olsun. Gülsün hiç de yığlatmasın.
Eyvallah sağ ol. Yayınlıyorum, sorun yok. Paylaşıyorum. Eyvallah.
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Biz de hiç çok sağ olun. Bize komik ya da dram bir anınızı anlatır mısınız?
Anlatayım abi. Kameramanımız bile aynı yerde evde kalmak.
Benim kameralarımla da aynı yerde kalmak mı dram anınız?
<laughs> Evet.
<laughs> Maalesef benimki de geçerli.
Merhaba kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Şerefsizleri varmış da duydun mu?
İyiyim, teşekkür ederim.
Yağmur ben sana sonra anlatırım.
Ben de iyiyim, çok sağ ol.
Spikerlik yapıyorum.
Bize eğlenceli ya da duygusal bir anını anlatır mısın?
Adam yedi tane kızla aldatmış ve gitmiş sevgilisi suratta söylemiş bunu.
Tabii ki. E, on aylık bir ilişkim var.
Alfa oğlu alfa amına koyayım. Helal lan.
E, ilk sevgili olmamız şöyle bundan on ay önce dershaneye başladım. Şu an on ikinci sınıfız ikimiz beraber.
Evet.
E, gördük birbirimizi, hoşlanmışız. Onun samimi hareketleri bir türlü açılamıyor. Bir gün e, aşağıya minibüslerin kalktığı yere doğru
Bacağını çekeyim bakayım ya.
Enişte çekingen mi?
gidiyoruz beraber.
Konuşuyor.
Hayır değil aslında. Çok böyle açık sözlü. Ama açılamamış. Ondan sonra e, işte şey dedim, ben dedim ona dedim, seni seviyorum dedim. Sonra sevgili olduk biz, neyse.
Vay be.
Ee, bir gün böyle tartıştık, ayrılma durumuna geldik. Hatta ayrıldık belki. Hep beraber oturuyoruz, iki sınıf. O sayısal, ben söz şey eşit ağırlık. İkimiz beraber oturuyoruz, bütün sınıflar, öğretmenler falan. Ondan sonra bana şey dediler. Bir arkadaşı Emrullah'a şey dedi. Senin de sekiz tane sevgilin yok muydu dedi.
Uuu.
Emrullah da döndü bana. Biri gitti, yedi kaldı dedi. Ondan sonra ertesi gün cuma günü saat on on bir civarında e, ders, ikinci dersteyiz.
Ana.
Dersimiz
Çok çok özür dilerim. Evet.
e, ikinci dersteyiz. Dersimiz tarih. Bir anda böyle dersin ortasında sarı papatyalarla geldi önüme.
Ah be, enişte de az değilmiş.
Evet, az değil. Sarı papatyalarla geldi. Ben şaşırdım tabii. E, anlamını sordum. Sarı, sarı papatyanın ne demek olduğunu sordum. Bana karşılıksız aşkı temsil ettiğini söyledi.
<laughs> Mükemmel.
Şu an ama sevgiliyiz ve çok seviyoruz. Çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Evet.
Ben eee, birinci oldum. Yarışmamız vardı.
Gel böyle istersen hadi buraya.
Öyle.
Buradan kızın üzerine, evet. Senin duygusal ya da eğlenceli bir anın var mı?
Duygusal.
Var.
Duygusal mı bilmiyorum gerçi de. Eee, birinci oldum. Yarışma vardı. Ertesi günü hocamla birlikte kaza geçirdim ve üç ay boyunca yatakta kalmak zorunda kaldım.
Abi talihsizlik üzerine talihsizlik geçmiş, geçmiş olsun. Kenan. Yayınlıyorum, sorun var mı?
Yok. Hayır.
Çok sağ olun. Nasılsın, iyi misin?
Merhabalar, teşekkür ederim siz.
Biz de iyiyiz, çok sağ olun. Kardeşim, e, senden duygusal bir anın ya da eğlenceli bir anını anlatmamızı isteyeceğiz. Tabii uygun görürsen.
Tabii, yani Balıkesir'e bakıldığı zaman çok ön yargıyla yaklaşıyorlar aslında ama yani ben dostluklarımı, kardeşliğimi en iyi şekilde burada buldum. Yani ileride üniversite okumak istesem de yine Balıkesir'i seçerim. Size öyle söyleyeyim.
Peki neden Balıkesir?
Yani Balıkesir e, bildiğiniz gibi kısa dönemlerde büyük şehir oldu. Yani şehrimiz gayet güzel. Dediğim gibi insanlara özellikle şehri şehir yapan etkenlerden bir tanesi.
Çok sağ olun. Yayınlamamızda sorun var mı?
Çok teşekkür
Çok sağ olun.
Merhaba, eyvallah kardeşim.
Kardeşim bize duygusal ya da eğlenceli bir anını anlatır mısın?
Ne derim, eee, daha önceden beş altı ay önce aşık oldum bu kıza.
Aşk acısı.
Aynen, aşk acısı. Ondan sonra abisine dedim anne sevmek suç mu? Anne dedi biraderim suç değil. Ben ondan sonra abisine dedim ben senin kız kardeşini seviyorum. Hani beni anlattıktan sonra dedi suçtur senin sevmen şeyin suç. Sana dedi salon hani vermeyiz.
Olamaz böyle şey. Hani kız kardeşimi sevemezsin dedi.
Sana dedi ki, sen şimdi ona dedi ki ben senin kız kardeşini şey sevmek suç mu dedin?
Aynen.
Abi senin arkadaşın galiba.
Aynen arkadaşım.
O da hayır sevmek suç değil dedi. Sen de ben senin kız kardeşini seviyorum deyince sonra sevmek suç deyip direkt tersledi mi sen?
Aynen. Aynen suç deyip de. Aynen tersledi.
Sen o an ne hissettin?
Çok kendime kötü hissettim hani. O kızı çok seviyorum. Allah seviyorum hani aşığım.
Halen seviyorsun.
Aynen.
Peki hani kız seni seviyor muydu? Halen seviyor mu ya da?
Seviyordu. Seviyor. Yani benim yüzümden çok şeyler yaptı ya da ben onun yüzünden çok şeyler yaptım.
Yani birbiriniz için çok şeyler yaptınız.
Aynen.
Buradan onu söylemek, abisine söylemek istediğim bir şey var.
Abisine tek şey söyleyeceğim de hani sevmek herkes herkesini sevebiliyor. Hani ayrımcası olmaz bu işin. Hani kalp birini sever, hani girer kalbine biter gider hani.
Sen diyorsun ki tek bir kişi sevdim, onu sevmeye devam edeceğim.
Aynen. Devam et.
Sadece bu sevgime sahip çıktığımı görsün diyor.
Aynen görsün diye.
Ve e, bırakmayacağım da anlasın. Gerçekten sevdiğimi bilsin mi diyorsun?
Aynen öyle diyorum.
Biz de buradan ona seslenelim o zaman. İnşallah olur. İnşallah engel olmaz bu.
İnşallah olur.
Hani gerçekten gerçek aşka engel olmaması gereken bir şey.
Olmaz. Olmaması.
Allah yardımcın olsun.
Sağ ol birader.
Yayınlamamda sorun var.
Yok.
Çok sağ ol kardeşim.